Merhaba sevgili öğretmenlerim. Bu videomuzda öğrenciler Kidblog'a nasıl girecekler bunu göreceğiz. Öncelikle Kidblog'a girip birkaç öğrenci daha eklemek istiyorum. Girdim. Buradan login seçeneğinden mail adresimi giriyorum. Go deyip şu an sınıfımı buldum burada. Tekrar giriyorum. Burada yazılarımı görebiliyorum. Şimdi tekrar buradan login demem lazım. Çünkü sınıfımı şu an dışarıdan görüyorum. Login dedim. Adımı seçiyorum. Parolamı giriyorum. Burada bütün yazılarımı görüyorum. Buradan kontrol paneline giriyorum. Ve şimdi öğrenci ekleyeceğiz. Direkt şuradan girebiliriz. Ya da users'a gelebiliriz. Kullanıcı demek. Şu an Ece ve ben varım. Şimdi add new user diyorum. Yeni kullanıcı ekliyorum. Bir tanesi Ali olsun. Buna da bir şey atıyorum. Parola. Aynısını atadım unutmamak için. Yine öğrenci olarak kaydediyorum. Kullanıcı eklendi. Ali diyor. All users'a geliyorum yine. Ece, Ali ve ben varız. Tamam, bu kadar yeter bu sınıf için. Çıkış yapıyorum şimdi. Buradan da çıkayım. Şimdi öğrenci nasıl girecek onu görelim. Yine öğrenci açıyor Google'ı. Kidblog yazıyor. Giriyoruz Kidblog'a. Buradan yine öğrenci bizim gibi login kısmından giriyor. Ya öğrenciye bizim e-mail adresimizi ya da öğrenciye sınıfımızın adını vereceğiz. Sınıfımızın adıyla girelim öncelikle. Çünkü az önce e-mail adresiyle girmeyi gördük. Sınıfımızın adı Lamia'nın sınıfı -2 idi. Go diyorum. Sınıfımı buldu burada. Giriyorum sınıfa. Yine gördüm ve öğrenciyim ben. Böyle düşünün. Yine öğrenci login diyor buradan. Öğrenci kendi adını seçiyor. Ali olsun. Şifresini giriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Login diyor.
Ve yine bizim gördüğümüz gibi blogları ve yazıları görüyor burada yayınlamış olan. Aa, öğretmenim yayınlamış. Yeni yazım burada. Öğrenci mesela ödevini gönderecek. Yine aynı şekilde buradan new post. Aynı öğretmen olarak benim kullandığım gibi öğrenci de kullanıyor. Yeni ödev diyelim. Yeni ödevin içeriği burada olsun. Öğrenci buraya ödevini yapıp ya da yazısını yazıp buraya gönderebilir. Yine buradan resmini de ekleyebilir. Buradan düzenlemeler yapabilir. Sonra buna publish dediğinde ödevi gördük. Şimdi Ali kendi bloğunu görsün. Buradan My Blog sekmesine tıkladığımda Ali kendi bloğunu görüyor. All Blogs dediğimde yine Ali'nin ödevi burada yayınlanmış görünüyor bir dakika önce. Şimdi buradan çıkış yapalım. Çıktım. Ben buraya bir de öğretmeni olarak gireyim Ali'nin. Şifremi girdim. Buradan bakalım. My Classes diyor. Sınıfıma geldim. Sınıfımdan blogs'lara girdim. Yine burada görüyorum Ali ödevini yapmış. Gittim. Ve Ali'ye bir yorum veriyorum. Ali'cim, ödevin çok güzel olmuş diyeyim. Ali'ye dönütümü de verdim. Yorumu gönderiyorum. Ve Ali'nin ödevine yorumumu yapmış oldum. Bu kadar. Teşekkürler.